Ve selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan sonra videomuzu çekiyoruz. İlk defa gerçek hayatta video çekeceğim. Ve bu da Hot Wheels köpek balığı taşıyıcı. Fazla like gelirse sonraki videolarda suratımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın. Köpek balığı şuradan geliyor ve de yapamadım. Şuradan şöyle, buradan dur bir gösterelim. Şuradan şöyle pat 7. Ama arkasını açık unuttuğum için çıktı. Yani şöyle bir şey. Tam göstereyim. Birazcık zor oluyor göstermesi ama neyse. Yok ya, öyle yapmakta zor olur. Ben niye bunu çıkarmadım ya? Ve arkadaşlar hastayım. Sesim sıkıntılı geliyorsa bakın şöyle bir şey. 7. Arkadan da şuradan şöyle çıkarabiliyoruz. Güzel bir oyuncak. Bir de bunu göstereyim. Bunu bilen bilir, bilmeyen bilmez. Önceden reklamlara çıkıyordu. Şimdi çıkıyor mu bilmiyorum. Hemen şöyle bir oynatayım. Ve şu da ekstra parçam mancınık. Bu benim ilk ekstra parçam. Basıyorum. 3, 2, 1. Böyle bir şey. Köpek balığı oyuncağımızın da paketi şöyle bir şey. Şöyle koyalım hatta.
Şöyle. Gerçekten harika. Şurada kaç tane araba sığdı da yazıyor. 5 tane araba sığıyormuş. Arkasına bakacak olursak şöyle bir şey. Kutu açılımı yapmak istedim ama zamanım yetmedi. Bir de dayanamadım. O yüzden kutu açılımı yapamadım. Bu video birazcık fazla kısa sürmüş olabilir. O oyuncaklarla artık böyle oluyor işte, ne yapayım. Dur şundan yeni bir tane daha tur atayım. 3, 2, 1. Her neyse. Suratımı gösteriyordum ya. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Goodbye everybody. Goodbye.